Borsadan zengin olunur mu? Direkt konuya gireceğim. Evet, olunur. Direkt açık yüreklilikle söylüyorum. Neye sahip olduysam bugüne kadar, ki bunu ilerleyen dönemlerde belki anlatabilirim. Pek uygun mu bilmiyorum YouTube bunun için. Vakit nakittir demişler. O yüzden hızlı tutmaya çalışacağım videoyu. Bu videoyu size motivasyon olması için çekiyorum. Biliyorum bu tür içerikler fazla yok. Sosyal medyada bulamadığınızın farkındayım. Bu sebepten dolayı bunları sizlere anlatmaya çalışacağım. Yıllardır geçimimi arkadaşlar full time trading ile, yani tüccar, galiba Türkçe olarak tüccar diyorsunuz herhalde. Bu şekilde sağlıyorum. Trading'de çok uzun bir geçmişim var. Hemen hemen her şeyi yaşadık, her şeyi gördük. Zor bir yerdir ama buradaki para da hiçbir yerde yoktur. Bu tamamen sizin psikolojinizle alakalı, analitik zekanız ile alakalı, önceden bir şeyleri kestirebilme, tahmin edebilme, tuzaklardan kaçabilme vesaire vesaire birçok şeyi var. Bilmiyorum, bu videolarımı beğenirseniz bu tarz daha fazla anlatmaya çalışacağım. Umarım beğenirsiniz. Ben de belki daha fazla üretebilirim. Onun haricinde fazla gevezelik etmeden arkadaşlar, nasıl zengin oldum? Bu Forex dediğimiz yer dünyada Forex borsası, yani uluslararası para piyasaları Türkçesi zannediyorum. Buradaki para, günlük dönen para hiçbir yerde yok. Şöyle bir örnek vereceğim. Ben sıfırdan zengin oldum. Hiçbir şeyim yoktu arkadaşlar. Onu size söyleyeyim. Hiçbir şeyim olmadığı halde sıfırdan başladım. Şunu da gördüm. Forex'te zengin başlayan, Forex'te yani mal varlığı olan veya parası olan kişilerin başlayanları gördüğümde genelde zengin olmak yerine her şeylerini kaybettiklerini ben gördüm. Onu da baştan söyleyeyim. Yani şöyle sizi havaya uçurup ondan sonra bırakmayı düşünmüyorum. Fakat şunu da fark ettim. Kendimde de gördüm bunu. Parası olmadan, yani sıfırdan bu işe başlayanlar ve devam edip yani kendini geliştirebilen kişiler, bu işi öğrenen kişiler de, de tam tersi <laughs> zengin olan adamları da katlayarak geçtiklerini ben şahit oldum ve bir örneği de benim arkadaşlar. Bunun sebebi sanıyorum şu. İlk etaplarda çoğu yatırımcı, çoğu yani trader diyelim de trader değil aslında o, hani burada para varmış falan, nasıl oluyormuş, yukarı mı aşağı mı falan deyip veya işte üç beş maalesef YouTube'da da çok fazla yanlış yönlendiren kişi var. Trader değil adam, adam YouTuber. Yani izlenerek para kazanan bir şahıs. Trading'den aldığı falan doğru düzgün bir şey yok. Kaybettiği belki daha fazla. Gerçek trader pek fazla önermiyor YouTube arkadaşlar. Onu fark ettim. Umarım bizi bir tık <laughs> önerir de güzel içerikler paylaşmaya çalışacağım. Bu şekilde de gerçek trader nasıl olur, nasıl para kazanırsınız bundan bahsedeceğim. YouTuber'lık ayrı bir şey, trader'lık ayrı bir şey. Bunu maalesef e, karıştırıyorlar. İşte çok fazla takipçisi olan birisi gördüğünüzde aa bu kesin çok iyi falan deyip yani peşine takılıp inanılmaz zararlar eden, hani kripto bilmem ne, kripto X, oradan siz anlayın ne <laughs> demek istediğimi. Bunlar trader değil arkadaşlar. Bunlar boş beleş adamlar. Orada bir kendi düşüncemi söyledikten sonra devam ediyorum konuya. Burada demek istediğim şey arkadaşlar, fakir olarak başlayan bir kişi genelde gerçekten de borsada zengin oluyor ya da forex borsasında. Ama zengin olup borsaya giren bir kişi gerçekten ilk etapta inanılmaz ya her şeyini kaybediyor ya da inanılmaz fazla para kaybediyor arkadaşlar. Bu da bir şey. Herhalde şuradan e, insan psikolojisi ile alakalı ve ilk etapta bu işi bilmediğinden, yani konuya geri dönüyorum, trader olmadığını. Trader nedir? Trader bu işin uzmanıdır. Trade etmekten geliyor, yani değiş tokuş gibisine. Hani değiş tokuş da nereden? Mesela diyelim ki Euro'yu değiştiriyorsun U S D dolara karşı veya Kanada dolarına karşı vesaire vesaire dünyadaki para birimlerine değiştirmesinden bahsediyorum. Yani genel olarak en basite indirgenmiş bir şekilde size bunu anlatmaya çalışacağım ki gerçekten yani bu borsa işi çok hem kolay hem çok zordur. Ben burada en kolayından yavaş yavaş size uçmayı öğreteceğim arkadaşlar. Uçmak demek <laughs> uç, uçarsanız bir gün ne demek istediğimi anlarsınız. Parayla alakanızın olmaması demek. Yani şöyle bir şey. Gerçekten fazla para kazandığınız zaman para ile alakanız kalmıyor arkadaşlar. Yani bunu birazcık da ben istediğim zaman trade ediyorum, istediğim zaman etmiyorum. Tabii ki bu ilk etapta böyle değildi arkadaşlar. Bayağı bir... E... Şimdi şöyle bir şey, <laughs> şunu da söyleyeyim arkadaş. Benim yaşım genç duruyor olabilir ama ben hani sizin o takip ettiğiniz kişilerle yaşıtım. Aşağı yukarı kırk yaşındayım arkadaşlar ben. Onu da size söyleyeyim buradan. Tutup da şey demeyin ya senin yaşın kaç ki sen ne gördün ki falan. Ben kırk yaşındayım arkadaşlar. Yaklaşık yani on beş yirmi senelik bir trading geçmişim var. Onu da belirtmek istiyorum. Bazı traderları görüyorsun şey vardır yani kafasında saç yok falan. Aa bu adam burada kafasındaki saçı döktü falan demeyin. Öyle bir şey yok. Görünüş sizi aldatmasın. Dediğim gibi yaklaşık kırk yaşındayım arkadaşlar. Uzun zamandan beri bu işi yapıyorum. Birçok yerde bulundum ve gerçekten de bir süre sonra bu işi gerçekten biliyorsanız para kazanması çok çok kolay. Ama dediğim gibi bir de bu işin tam tersi var. Parayla bu işe başlarsanız büyük ihtimalle fakirleşeceksin ve hepsini kaybedeceksin. Bunu sana söylüyorum. Çünkü Forex'te veya yani genel bir Forex borsasında arkadaşlar yüzde doksan sekizi, doksan falan diyorlar da yüzde doksan sekizi arkadaşlar para kaybeder. Bakın altını çiziyorum, yüzde doksan sekizi. İyi aylarda diyelim ki yüzde doksanı para kaybeder.
Yani hadi diyelim ki süper bir ay yüzde seksen beşi para kaybeder. yüzde on beşlik dilimi para kazanır. Peki diyeceksiniz bu lan böyle bir şey var ise nasıl sen zengin oldun veya nasıl bize zengin olmaktan bahsedebiliyorsunuz? En başında senin kaybedecek bir şeyin var mı? Anlatabildim mi? Bak buraya kadar anla. Birincisi psikolojini buna hazırlaman lazım. Zengin mi olmak istiyorum yoksa bir yerde ömür boyunca normal çalışarak para kazanabileceğim bir şey mi olmak istiyorsun? Nasıl diyeyim yani masa başı veya işte e, vesaire vesaire bir yerde girip birinin elinin altında mı çalışacağım? Bunu bir idrak etmen lazım. Kendinle bunu tartışmaya açman lazım. Bu videoya da hazırlanmadım. Öylesine konuşuyorum. Kendi işimden geldiği gibi. Umarım sizi rahatsız etmez. İlk başta onu psikolojine ayıracaksın. Şunu da bir gerçek. Şimdi zor olduğunun farkında ama tekrar söylüyorum bakın. Sizi motive etmek açısından da ve gerçeklikle bağdaştırarak da bunu söyleyeceğim. Buradaki para hiç dünyadaki hiçbir yerde yok. Bir günlük para bile dünyada bir yerde yok. Anlatabiliyor muyum? Nasıl bir yüksek bir para var burada. Şimdi şöyle düşünün. Bakın buradaki vereceğim örneği iyice kafanıza geçirmeye çalışın. Şimdi bir yerde çok para varsa oradan illa para sızar arkadaşlar. Şöyle bir düşünün. Okyanuslara dikkat edin. Okyanuslardan bir örnek vereceğim size. Balık sürüleri olur, sardalya sürüleri olur. Belki belgeselle arası iyi olan kişiler bunu bilir veya görmüşsünüzdür. İlla bir yerde görmüşsünüzdür diye o örneği vereceğim. Balıklar onları çevreler. Trilyonlarca, sayısı belli olmayacak kadar sardalya vardır orada. Oraya balıklar atak yapmaya başlar. Tamam mı? Birleşirler ve atak yapmaya başlar. Orada öyle bir durum oluşur ki pelikanından avcı kuşlarına kadar havadan saldırırlar, alttan köpek balıklarından yunus balıklarına kadar aynı anda saldırırlar. Bakın köpek balığı, yunus balığı diyorum. Hiçbiri birbirine ısırmaz, sadece sardalyaları yerler. Okey. Burada bu, şunu demek istiyorum. Bu kadar balığın olduğu yerde en yeteneksiz avcı kuş bile balık avlayabilir. <laughs> Çünkü sızar. O kadar çok balık var ki, yani nimet var ki sızar. Anlatabiliyor muyum? E şimdi bu, bu paraya sizin ulaşma şansınız var mı? Forex'te evet, buraya elini uzatabiliyorsun. He, orada elini kopartırlar mı? Yoksa <laughs> yani sen oradan parayı çekebilir misin? O artık senin bu işin ne kadar iyi bildiğin, yani senin avcılığın ile alakalı. Yani orada kuş yukarıdan bunu atlarken balığa, köpek balığı yanlışlıkla kuşu ısırırken senin kafanda koparabilir. Ya da bir balina.
Tamam mı? Balık yiyen balinalar var ya, hani ağzından böyle hop diye götürüyor. Plankton yiyenler de değil. O da seni götürebilir. Balina bak burada <laughs> buradaki yerde iyi uydu. Trader varsa burada bilir. Balina deriz. Çok büyük zengin e, yatırımcılar arkadaşlar. Onlar da var. Yani burada güzel olan şey, biraz riski fark etmişsinizdir ne demek istedim ama güzel olan şey de nedir? O paraya, yani o kadar nimete ulaşabilme şansını size borsa verir. Sen tutup da normal fiziksel olarak gidip düşünsene gökdelen kadar yüksek bir paraya elini uzatma şansın var mı? Normal şartlar yok değil mi? Ama aslında var. İnternette bilgisayarın var mı? MetaTrader'ın var mı? İnternet işte bilmem internetin var mı? Evet, bu şekilde var. Bir hesabın var mı? Var. Açabiliyorsun internetten, biliyorsunuz zaten. Yanlış anlaşılmasın, benim konuşmam birazcık direkt anlatırım bir şey. Hani e, lafı çok fazla eve, gevelemem falan filan çevirmem, birisi incinecek diye çok fazla incelmem. Nasılsam oyum yani, normal bir insan, hani anlatabildim mi? İster zengin olmak iste, ister finansal özgürlük iste. Bu Forex'te bu şekilde mümkündür ya da borsa diyelim, işte borsada mümkündür arkadaşlar. Size bu tür örnekleri vermeye çalıştım. Umarım hoşunuza gitmiştir. Ee, aslında bunun ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci bölümlerini yapacağım arkadaşlar. Diğer videoda bunun devamını, bu sohbetin devamını yapacağım. Beğenirseniz direkt bunun üzerine bu videoyu da sallayıp atacağım arkadaşlar. Söyleyeyim. Orada da devam ederiz bu tür konuşmalara. Yani ne kadar uzun video yapabiliyorum bilmiyorum ama bir sonraki videoda görüşürüz ve anlatmaya devam edeceğim.